Kirpi Piki.
Piki aç mısın?
Evet çok açım.
Piki aç mısın?
Evet çok açım. Elma.
Ham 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 ham. Ham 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 ham. Piki aç mısın?
Evet çok açım.
Piki aç mısın?
Evet çok açım. Havuç.
Ham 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 ham. Ham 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 ham. Piki aç mısın?
Evet çok açım.
Piki aç mısın?
Evet çok açım. Karpuz.
Ham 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 ham. Ham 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 ham. Piki aç mısın?
Evet çok açım.
Piki aç mısın?
Evet çok açım. Portakal.
Ham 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 ham. Ham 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 ham. Piki aç mısın?
Evet çok açım.
Piki aç mısın?
Evet çok açım. Çilek.
Ham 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 ham. Ham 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 ham. Herkes çok aç mı?
Evet çok açız.
Herkes çok aç mı?
Evet çok açız. Muz.
Ham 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 ham. Ham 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 ham.
Tık tık. Orada mısın? Videomuzu beğendiysen abone olmayı unutma. Piki piki.